Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda öncelikle Kanada hakkında genel bilgiler vereceğim. Ardından Kanada'nın bayrağından ve bu bayrağın anlamından sizlere bahsedeceğim. İyi seyirler. Kuzey Amerika kıtası coğrafi keşifler sırasında Avrupalılar tarafından keşfedilen kıtalardandı. Yüzyıllar içerisinde Avrupalılar keşfettikleri topraklara göç ederek yerleşti ve yeni ülkelerin kurulmasına vesile oldu. Günümüzde Kuzey Amerika kıtasının kuzeyinde Kanada adında zengin ve gelişmiş bir ülke vardır. Kanada 1 Temmuz 1867 tarihinde kuruldu. Dünya haritasında Kanada'ya baktığımızda topraklarının çok geniş olduğunu görürüz. 9.985.000 kilometre karelik yüz ölçümü ile Rusya'dan sonra dünyanın en büyük ikinci ülkesidir. Fakat ülke konum olarak Kuzey Kutbu'na yakın olduğu için topraklarının büyük kısmı kar ve buzla kaplıdır. Son derece soğuk iklimi olan bu topraklarda yaşayan çok az insan vardır. Kanada'nın nüfusu 38 milyon civarındadır ve bu nüfusun büyük çoğunluğu ülkenin güney topraklarında, görece daha sıcak iklimin olduğu yerlerde yaşar. Ülkenin başkenti Ottawa'dır. En büyük şehri ise Toronto'dur. Dünyanın dört bir yanından göç alan ve her türlü insanın yaşadığı bu ülkenin resmi dilleri İngilizce ve Fransızcadır. Bir zamanlar hem Fransızlar hem de İngilizler Kanada'nın topraklarını ele geçirip kontrol ettiği için iki ülkenin dili de bu ülkenin resmi dili oldu. Kanada 202.080 kilometre kare ile dünyanın en uzun kıyı şeridi olan ülkesidir. Büyük Okyanus'a, Arktik Okyanusu'na ve Atlas Okyanusu'na kıyısı vardır. Ülkenin tek sınır komşusu Amerika Birleşik Devletleri'dir. Amerika-Kanada sınırı dünyanın en uzun kara sınırıdır. Gelin şimdi Kanada'nın ülke bayrağına ve bu bayrağın anlamına bakalım. Kanada'nın günümüzde kullandığı ülke bayrağı 15 Şubat 1965 tarihinde kabul edildi. Bayrak dikdörtgen şeklindedir. Sade, akılda kalıcı ülke bayraklarındandır. Bayrak beyaz ve kırmızı olmak üzere iki renkten oluşur. Kanada bayrağının sol ve sağ tarafında eşit büyüklükte iki tane dikey şerit vardır. Bu şeritler yalnızca bayrağa görsellik sağlamak için kullanılmıştır. Bayrağın ortasında ise beyaz bir kare bulunur. Karenin ortasında kırmızı yaprak resmi vardır. Bu yaprak 11 uçlu stilize edilmiş akça ağaç yaprağıdır. Bayraktaki beyaz Kanada'da hiç eksik olmayan karı simgeler. Kırmızı ise ülkenin her yerini süsleyen ve ülkenin sembolü olan akça ağacı temsil eder.
Bu videoda öncelikle Kanada hakkında genel bilgiler verdim. Ardından Kanada'nın ülke bayrağından ve anlamından bahsettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.